Hoş geldiniz. Bugün X P koridorunda Silvan'la oynayacağız inşallah.
İnancım hiç sarsılmadı.
Şöyle hızlı bir giriş yaptık. Ormana yardım ettik. Koridorumuza geçelim.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Evet. üç dört gündür son videosundan sonra video atamadım zaten. O videoda çok izlenmedi.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Nasılsınız görüşmeyeli? İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Canınızı sıkan ufak tefek şeyler yoktur umarım.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Bizim Arlott gitti. Şuraya bir S S verelim.
Al bakalım.
S S de verdik ama pek dinledikleri söylenemez. Şuradan dürtüp
Al bakalım.
suyu geliyor. İyi oldu onu gördüğümüz aslında. Florin de burada. Yerimiz güzel.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Bunu da buradan oynarsa çalmayı deneyebiliriz. Evet burada.
Son Monyan'ı koruyacağım.
Kanka bana denemezsin bence. Denedi. Yenilenmemiz var. Şöyle son vuruşları alarak dört olamayacağız.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Şuradaki X P'yi biz alsaydık keşke. Arlott da dört olmuş. Ultisini kullandı da.
Al bakalım.
Bana oynayamaz şu anda.
Işık efendisi benimle.
Acil dört olmamız lazım. Olduk.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Görebilseydim atlardım muhtemelen de. Florin dört olmuş mu? üç seviye güzel. Buradan Kadeta'ya baskı uygulayacak.
Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Kanka kaplumbağayı bırakmasaydın keşke. Nice, adamı kaçırtmış. O da şeyi oynadı. Oraya devam etmeyeceklerdir muhtemelen. Bir de şuradan minyon kaçırtmazsak iyi olur.
Bakalım. İnancım hiç sarsılmadı.
İntikam. <laughs> Mide oynadı ya. Galiba bizim Kadeta'yı öldürdü. Aynen. Bizim Kadeta'yı kesmiş. O da onu kesince ödeşmişler.
Mızrağım ışıkla
Ben de diyorum bu Arlott nasıl dört oldu. Aynı farmı ittik. Öldü bu, bu arada. Çok rahat öldü yani. Son şeyine kadar denedi ama yemez. Suyu aşağıda değilse gelebilir. Tek atar.
Hadi be, son saniye gördüm, yoksa bir tur daha iterdim.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Şu fırtınalar, bulutlar varken yani fırtına demeyeyim de. Hızlı gidiliyor koridoru. Güzel oluyor, minyon kaybetmeyebiliyorsunuz. Koridoru bir açabilseydim bir tık. Ben de fightlara katılırdım da. Arlott da güçlü bir karakter yani. Aksine. Ama öldü. <laughs>
Aa, aa.
Florini ve Suyosu sayesinde hayatta kaldı arkadaşımız ama ne diyeyim, nasip değilmiş. Az önce de biz Hayabusa ile beraber kesmiştik ama teke tek de rahat keserim yani, hiçbir tane büyü defans almamış. Farmımız da hemen hemen aynı. Hayabusa da kesti zaten. Teşekkürler. Senin oynayacağın ormanın. Şöyle bir kapatalım. Gereksiz laf söz duymaya gerek yok. Biz oyunumuzu oynayacağız. Çıkacağız zaten, sezonun yenilenmesine dört gün var. Şu an gelen tipler de alayla falan alıyor. Bizim için önemli değil.
Işıkla yürüyün.
Ben de ultiyi kaçırdım ama ultinin yan yenilemesiyle. Bu arada gelirse ölür muhtemelen. Sen mi akıllısın koçum? <laughs> Güzel, böyle teke tek de alacağımı biliyordum. O hasara yöneldi de Silvanna'nın can çalması ve bağışıklığı sayesinde eziyor koridorda. Çoğu karakteri kesiyor. bir dört. Atlantis başlamış. Uyanık.
Sonuna kadar savaşacağım.
Biz de konsantre yerine saldırı hızı alırız. İkinci item.
Al bakalım.
Bizi bozmaz.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın. Işıkla yürüyün.
Öldü bu arada. Her türlü öldü. Ben de oradan çıktım. Parsa üstüme kuşla gelirse de yenileme basıp döner oynarım bu arada. Suyu da geliyor. Arka çalıyor. Ha, döndü güzel.
Al bakalım.
Şimdiye kadar ölmedim. Kendimi öldürtmeyeyim.
Bu arada aklıma gelmişken, eğer video hoşunuza gittiyse, buraya kadar izlediyseniz bir beğenip abone olursanız çok mutlu olurum.
Halkım için
Beğenip abone olanlara şimdiden teşekkürler. Silvenna bu arada abimin kahramanı. O da eğer izliyorsa, buraları izlerse, oyuna başladığında bana güçlü bir karakter öner dediğinde Silvenna'yı önermiştim. Bin maça yakında maçı var. Gayet de iyi oynuyor bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve şey, benim abim, benim karakterim de zaten main karakterim Dyrroth. Öldüm bir defa. Aa, ölmedim. Vallahi ölmedim. Ee, şey anlatırken geldi. Taşını falan da basınca sıkıntıya düştük. Benim karakterim Dyrroth. Main'im yani üç bin maçım var. Global sıralamam, Türkiye sıralamam var işte bir sürü. Ee, Dyrroth'la Silvanna da kardeş. Silvanna büyük. Yani hem oyundaki karakterlerimiz kardeş hem de biz. Biraz gereksiz boş bir bilgi oldu ama böyle saçma bir şekilde bir akrabalık kurmuştuk oyunda da. Biliyordum o hareketleri yapacağını, öleceksin yani. Hiç ultiye falan da gerek yok. Umarım suyu falan gelmiyordur bu arada. Yakalamazsa ben onu atarım. O da olur. Nice. Güzel oynadım burayı. Yani orada minyonu itmek yerine zaten koridor itilmiş, burada birisi var ee, diye düşünüp biri gelecekti. O da burada oldu sağ olsun.
Kadar Monyan'ı koruyacağım.
Kilimizi aldık biz de hemen Free'den. Devam edelim. üç kişiyiz. En fazla bir Arlott gelir. Kule patlamasını bu şey alırsa, minyon alırsa çok iyi. Aynen öyle oldu. <clears throat> Geldim bir de. Kill ya da asist rica edeceğim. Çünkü güzel başladım. Öndeyim. O suyu yakalamak istiyorum kendi adıma ama zor biraz.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Atlamıyor da uyanık.
Yakaladım valla. <laughs> Uuu, çok iyi ya. Bu kahramanın da oyuna bayılıyorum. Öne geçince yani. Bana falan fark etmiyor. İndiriyor takır tukur. Koridoru hızlı itiyor. Ultisi çok güzel bir yeteneğe sahip.
İnancım
Stun olsun, şey olsun. Baksana. Ama işte onların da flörünü var. Onu hesap etmemiz lazımdı. Şöyle bir şey yapacağım. Yok. Flörün arkadan çok aşırı kalkan veriyor. Flörün öldü. Asistimizi aldık. Nice. <laughs> Mükemmel olay. Yani senin neyine? Sen niye geri dönüyorsun? Nice bu arada Hayabusa. Eline sağlık. Videoyu izliyorsan.
Savaşçıları, İmparatorluk için saldırın! Takımın bir kule yıktı. Bir kule yıktı.
<laughs> Videoyu izlersen eline sağlık. Yani videoyu izlemezsen de bir şey yok yani. Ben hani oynuyorsan oynuyorsun yani. Kendin oynuyorsun, bana mı oynuyorsun? <laughs> YouTube.
Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Abi hedef ben miyim? Tamam, bir iki defa kestik de. Ben orada bir şeyler yaptım. Stun yedim. Kaçayım, asist almışımdır herhalde bir tanecik. Bu can yenilemeye baksana abi, mükemmel. Soyo'yu yakalamaya çalıştım. Yemedi. Ama şu an yedi. Öldü de zaten. Çok tatlı. Elinize kolunuza sağlık yani, güzel. Gayet tatlı bir maç çıktı. Bir tık Floryn'le de sıkıntı oldu. Zaten bir defa öldüm. Onda da Floryn'in can yenilemesi sayesindeydi.
Kalbinde ışık varsa karanlıktan korkmazsın.
Onun dışında hatasız bir maçtı diyebilirim. M V P de vermiş zaten. Şunu da indirelim. Video kapağı bulamıyorum arkadaşlar. Garibanın haline kim anlar. Şey olursa, kapak lazım olursa onu kullanırız. Ben de sizi beğeneyim. Elinize sağlık. Franco'yu pek bilmiyorum da beğendik hepsini. yüzde otuz bir hasar vurmuşuz. yirmi yedi tanklamışız. Franco'dan sonra zaten X P koridoru en çok tanklayan biz olmamız lazımdı. Kuleyi hasarımız iyi. Bireysel hasarda en fazla biz vurmuşuz. M V P de verdi zaten. Videodan keyif aldıysanız bir daha hatırlatayım, beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.